kalmadık yani.
2007 yılında kurulan Yücel Şarapçılık geniş ürün çeşitliliğiyle sektörde hizmet vermektedir. 2008 yılı itibariyle de tütün alkol piyasasından satış izniyle birlikte satışlarını sürdürmektedir. Yücel Şarapçılık Manisa Saruhanlı'da organik üzümlerden yapılan şaraplarıyla faaliyet göstermektedir. Yücel Şarapları Genel Müdürü Hasan Yücel, ATV Eurotrend ekibinden İskender Gürkaya'nın sorularını yanıtladı.
2007 yılında şarap tesisimizi kurduk. Ama bağlarımızı 2000 yılının başında Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü eski müdürü Doktor Ahmet Çalışkan'ın birlikteliğiyle Cabernet Sauvignon, Merlot, Shiraz, Öküzgözü, Boğazkere, Narince, Sangiovese ve Montepulciano ve Kaleci Karası çeşitlerini özel bağlardan kalemlerini alarak aşılı tüplü çubuklarımızı bağlarımıza tesis etmeye başladık. 2007 yılında kendi tesisimizi kurup şaraplarımızı yapmaya başladık. 2008'in 10. ayında da Tütün Alkol Piyasası Üst Kurulu'ndan satış iznimizi alarak piyasaya Dörttepe markasıyla ürünlerimizi sunmaya başladık.
Genel Müdür Hasan Yücel konuşmasında az ürünle kaliteli şarap yapmak hedefimizdir dedi.
Peki Dörttepe şaraplarının yıllık üretim kapasitesi nedir?
Fabrikamızın üretim kapasitesi 1 milyon litre. Ama biz 500 dekar bağdan mümkün mertebe 400 ile 450 kilogram arası üzüm alarak, yani salkım seyreterek, fazla ürün almadan kaliteli ürün almak babında o şekilde üzüm alıyoruz. Daha fazla ürün almak istemiyoruz. Evet. Önümüzdeki yıllarda bağ ekim alanlarını biraz daha genişleteceğiz. Çünkü çok ürün olduğu zaman asmada besleme durumu biraz daha zor oluyor. Ürünün kalitesi biraz daha zayıflıyor. O yüzden az ürünle kaliteli şarap yapmak hedefimiz bizim.
Peki şu ana kadar bizim size sormayıp sizin ilgili mercilere ve kamuoyuna iletmek istediğiniz mesajınız var mı?
Tabii ki var. Bu ülkede uzun yıllar şarapçılık yapılmış. Zaten üzümün anavatanı Anadolu. Anadolu'dan dünyaya yayılmış. Bizim yetkililerden istediğimiz burada daha farklı üzüm, 280 çeşit üzümümüz var. Bu üzüm çeşitlerinden yerli olanları gerçekten dünyada rekabet edebileceğimiz diğer ürün, şarap, üzüm markalarıyla birlikte bizim ürünlerimizin de, bizim Türk üzümümüzde de piyasalara girip bizim üzümlerimizi tanıtmak.
Peki efendim. Verdiğiniz bilgiler için size teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz de size başarılar diliyoruz bundan sonraki yayın hayatınızda.
Sağ olun.